İnsanın nasıl davranacağını, nasıl yaşayacağını, nasıl üreyeceğini, nasıl üretim yapacağını Allahu Teala insanlara bildirmiş olur mu, olmaz mı? Bir sual. Herkesin bunu zihninde sorup canlandırması lazım. Şimdi bazı insanlar diyorlar ki, hayır, Allah'ın bunları bildirmesine gerek yoktur. Yeryüzüne insan namında bir varlığı yaratan, yeryüzüne mahlukatın en şereflisi, en değerlisi olarak insanı gönderen Allah, artık o insanın hayatına karışmaz, yaşayışına karışmaz. Bir grup insan böyle söylüyor. Ben naklediyorum. O insanın nasıl evleneceğine Allah karışmaz. Dünyayı nasıl ekeceğine, nasıl biçeceğine, dünyada nasıl ticaret yapacağına, insanlarla nasıl ilişki kuracağına, hangi kadınlarla evleneceğine, cinsel yaşamına, ticari hayatına, siyasi hayatına, idari hayatına, kültürel hayatına, neyi okuyacak, neyi okumayacak, neyi yiyecek, neyi yemeyecek, kiminle evlenecek, kiminle evlenmeyecek, nasıl hükümet kuracak, nasıl devlet kuracak. Allah bunlara karışmaz diyorlar. Allah karışmaz. Allah'ın karışmaması lazım diyorlar. Niye? Bakın niçin? Niçin karışmazmış? E canım, Allah insanları en üstün, en kuvvetli, en değerli, en şerefli yaratırken insanlara akıl diye bir cevher vermiş. Hayvanlarda akıl var mı? Yok. Akıl dediğimiz o nimeti, akıl dediğimiz o kuvveti, akıl dediğimiz o beyin enerjisini, akıl dediğimiz o cevheri sadece insanlara vermiş diyor. O halde insanlar aklıyla yeryüzünde nasıl yaşayacağını akılla tespit edecek. Aklını kullanacak, aklını işletecek, aklıyla nasıl yapacağını, nasıl evleneceğini, hangi kanunları koyacağını aklıyla, idrakiyle, zihniyle, beyniyle bunları tespit edecek. Yani aklını egemen kılacak dediler. Böyle düşündüler, böyle düşünüyorlar. Evvelce de böyle düşünen vardı, şimdi de böyle düşünen var. Ve arkasından da Allah insanı yaratmıştır, hem de en mükemmel yaratmış, dünyaya göndermiştir dedikten sonra artık Allah insanların hayatına, yaşayışına karışmayacak dedikten sonra bu düşünceyi, bu inancı, bu düşünceyi sistemleştirdiler, kitaplaştırdılar, kurumlaştırdılar ve bunu bir kelimeyle, bir cümleyle ifade etmeye başladılar. Ne dediler? Din işleri ayrı, dünya işleri ayrı dediler. Allah dünyaya karışmaz. Allah nasıl yapacağımıza, nasıl yaşayacağımıza, neler yapacağımıza, nasıl üretim yapacağımıza, nasıl tüketim yapacağımıza Allah karışmaz. Din işleri ayrı, dünya işleri ayrı dediler. Siz bunun adına laiklik deyin, şöyle deyin <coughs> veya şu kelimeyi, ama işin aslı özü bu. Şimdi acaba bu düşünce doğru mu değil mi? Bir Müslüman olarak söylüyorum. Müslüman olarak böyle bir düşünce doğru mu yanlış mı? Burayı şimdi müzakere ediyoruz. Allah'a hamdolsun sizler bu konuların yabancısı değilsiniz. Ama beraber müzakere ediyoruz, beraber düşünüyoruz, beraber meseleyi zihnimizde canlandırıyoruz. Şimdi soruyorum, bu düşünceyi, bu inancı kabul eden arkadaşlarımıza sorun lütfen. Din işleri ayrı, dünya işleri ayrı. Allah insanları yaratmıştır, dünyayı yaratmıştır, eşyayı yaratmıştır, güneşi, ayı, suyu, toprağı, havayı, karıncayı, ağaçları, çiçekleri yaratmıştır. Ama dünyanın yönetimine, ekimine, biçimine, eğitimine, öğretimine, üretimine, tüketimine Allah karışmaz diyenlere sorun. Lütfen sorun. Peki Allah haşa böyle dediyse, ey insanlar ben sizi yarattım, en mükemmel surette yarattım, dünyaya da sizi gönderdim, artık hayatınıza karışmıyorum. Ne yaparsanız yapın, nasıl yaşarsanız yaşayın, din işleri ayrı, dünya işleri ayrıdır demiş olsaydı. Şimdi soruyorum, yeryüzüne Allah'ın gönderdiği yüz yirmi dört bin peygamberi nereye koyacaksınız? Peygamber niçin geldi? Allah niçin peygamber gönderdi? Vallahi bakın bu sual ortada kalıyor. Eğer insanların aklı kafi gelseydi, ben size akıl vermişim, fikir vermişim, düşünce vermişim, beyin vermişim, bunu işletin, yeryüzünde nasıl yaşarsanız yaşayın demiş olsaydı, akıl verdikten sonra bir de Cenab-ı Hak yeryüzüne peygamber göndermesine lüzum var mıydı yok muydu size soruyorum. Ne diyorsunuz? Peygamberin gelmesine veya gönderilmesine gerek var mı yok mu? İster var ister yok deyin. Cenab-ı Hak <laughs> yeryüzüne yüz yirmi dört bin peygamber göndermiş mi göndermemiş mi? Mesela burada. Niye göndermiş? Peygamberin geliş sebebi ne? Tamam, dünyaya gelmişiz.
Yeryüzünün en üstün varlığıyız, aklımız var, ilmimiz var, idrakimiz var. Daha Allah bizim hayatımıza karışmasın, nasıl yapacağımıza karışmasın. Allah bizim yaşayışımıza, düşüncemize, davranışımıza, üretimimize, tüketimimize, yönetimimize, yürütmelerimize Allah karışmasın dediğin zaman, böyle inandığın zaman bu peygamberleri nereye koyacaksın? Allah'ın gönderdiği kitapları nereye koyacaksın? Günahlarımızı ve sevaplarımızı yazan melekleri nereye koyacaksın? Hayatımızın hesabının sorulacağı hesap gününü nereye koyacaksın? Ahireti nereye koyacaksın? Cenneti nereye koyacaksın? Cehennemi nereye koyacaksın? İmtihanı nereye koyacaksın? Bakın neler ortaya çıktı. Halbuki iman esaslarını biliyorsunuz. İmanın esasları, imanın şartları diyoruz. Hepiniz biliyorsunuz. İmanın esasları kaç tanedir? Altı diyorsunuz imanın esası, imanın şartları altıdır. Amentü billahi ve melaiketi. Bakın melekler çıktı. Eğer yeryüzündeki hayatımıza, yaşayışımıza, davranışımıza, alışımıza, verişimize, yeyişimize, içimi, giyimimize, kuşamımıza, başımıza, başörtümüze, karımıza, kızımıza, çocuklarımıza Allah karışmasaydı, hayatımızda işlediğimiz günahları, sevapları niçin yazacak melekler göndersin? Meleklere vallahi gerek yoktu. Ve melaiketi ve kütübihi. Allah niçin kitap göndersin? Bakın amentü billahi ve melaiketihi, siz devam edin. Ve kütübi, kitaplar. Yeryüzüne insanların hayatına Allah karışmayacaksa bu kitaplar niçin geldi? Nereye koyacaksınız? Ve kütübihi. Devam edin. Ve rusulihi. Bakın peygamberler. Peygamberler nasıl yaşayacağımızı, Allah'a nasıl kulluk edeceğimizi, nasıl ticaret yapacağımızı, nasıl siyaset yapacağımızı, insanlar arasında nasıl münasebetler kuracağımızı, elimizi nasıl kullanacağız, ayağımızı nasıl kullanacağız, dilimizi nasıl kullanacağız, gözümüzü nasıl kullanacağız, organlarımızı nasıl kullanacağız, sorumlu muyuz değil miyiz, sözlerimizden, davranışlarımızdan sorumlu olduğumuzu, hesaba çekileceğimizi haber veren peygamberlerin gelmesine gerek kalır mıydı? Eğer karışmamış olsa gerek yoktu. O zaman peygamberler ne olacak? Ve rusulihi, peygamberler bakın. Devam edin. Vel yevmil ahiri, ahiret günü. Eğer Allah insanların hayatına karışmasaydı, yönetimine, üretimine, eğitimine, tüketimine karışmasaydı, hayatımızın hesabını sormasına lüzum var mıydı, yok muydu soruyorum. Karışmıyorum diyor. Daha niye sorsun? Ben sizin dünyanıza, eşyanıza, hayatınıza, kızınıza, karınıza, Yaşayışınıza karışmıyorum deseydi, bir daha sizi hesaba çekeceğim der miydi? Hesap günü var der miydi? Ahiret günü var der miydi? Cennet var der miydi? Cehennem var der miydi? Nereye koyacaksınız bunları? Demek ki din işleri ayrı, dünya işleri ayrı diyen bir adam vallahi melekleri inkar etmesi lazım. Kitapları inkar etmesi lazım. Peygamberleri inkar etmesi lazım. Ahiret gününü inkar etmesi lazım. Bunları inkar etmeden din işleri ayrı, dünya işleri ayrıdır diyemez. Bakın imani meseleler bunlar. Aman Müslümanlar dikkat edin. Yeryüzünden mümin olarak göçmenin tedbirini alalım. İslam'ı Kur'an'da belirtildiği gibi yaşayabilir misiniz, yaşayamaz mısınız? O ayrı bir dava. Ama evvela iman esasları üzerinde ittifak edelim. Evvela imanımızı kurtaralım. Vallahi benim derdim budur.